Birdeyiz.
Neredeyiz?
Son bir ciğer kebap salonu.
O kadar.
Nasıl? Memnun muyuz?
Süper. Arif abi dişi olmadığı halde yedi. Bak göster.
Bizim kebabımızı <laughs>
Geçmiş olsun bu arada.
Onu çekek, onu çekek.
Zaten zırhlı olduğu için daha da.
Onu çekek he. Kebabı çiğnemeye gerek yok. Aynen.
Salih abimiz gelmiş. Yine her zamanki gibi.
Eyvallah kardeşim.
Hoş geldin abi. Şeref verdin.
Hoş bulduk. Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Nasılsın abi? İyisin?
Sağ ol. Sen nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin kardeşim.
Sağ ol. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Lezzetinize doyamadık. Tekrar geldik.
Hoş geldiniz. Şeref verdin.
Son bir kebaptayız.
Hayırlı olsun diyoruz. Gerçekten harika.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Lezzet tesadüf değildir.
Sağ olun. Son olarak neredeyiz Salih abi?
Son birdeyiz. Son bir kebap salonu. Kardeşlerimin, kirvelerimin yeri.
Teşekkür ederim.